Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Son Söz Televizyonu'na hoş geldiniz. Evet, bugün ekonomi adına yine önemli açıklamalar var. Gri listeden çıktık. Elektriğe zam geldi. Merkez Bankası'nın e, katıl, piyasa katılımcıları anket var. Hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Çok uzun bir süredir Türkiye gri listeden çıkacak mı diye konuşuluyordu. E, Singapur'daydı Maliye Bakanı, e, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Önce X hesabından başardık diye paylaştı, arkasından da açıklama geldi. Türkiye gri listeden çıkarıldı. E, peki çıkarılmasının bir etkisi olacak mıdır? Türkiye'ye nasıl bir etkisi olacaktır? Böyle başlayalım.
Ebru Hanım, çok bir etkisi olacak kanısında değilim. Ya bunun birkaç tane sebebi var. Ee, birinci sebebi bugün borsada gördük. Borsa e, gün boyu indi çıktı indi çıktı, en sonunda düşüşle e, kapattı. E, döviz pozisyonuna baktığın zaman bir azalma söz konusu. E, yani gri listeden çıkmak belki yüzde bir iki etkiler ama onun dışında öyle önemli bizi yani hadi herkes hurra Türkiye'ye yatırım yapalım, kara para e, Türkiye'de yokmuş ya da gri listeden çıktı Türkiye, hadi hep beraber Türkiye'ye gidelim, öyle bir şey yok. Heh, öyle bir şey yok. Prestij olarak hep bir etkisi var mıdır? Vardır ama kime ne kadar inandırır onu bilemem. Dolayısıyla gri listeden çıkmanın Türkiye'ye ekonomik olarak bir artısı yok. Şu anda da o gördü. Dün de zaten benzer şey konuşmuştuk. Ben çıkma ihtimali var demiştim.
Evet.
Ama çok bir etkisi olacak kanısında değilim demiştim. Etkisi de olmadı zaten nitekim. Böyle bir anda piyasa bunu çok olumlu algıladı. Oo, herkes Türk tahvilleri alalım. E, işte e, Türkiye'ye daha fazla döviz verelim. Türkiye'ye daha fazla yatırım yapalım. Borsadan daha fazla hisse alalım demedi. Nasıl etkisi göreceğiz peki biz bunun? <laughs> Yani yok maalesef. E, Türkiye para transferlerinde hala uluslararası bankacılık camiasında çok ciddi sıkıntılar var. Gerçekten ciddi sıkıntılar var. E, orada da sıkıntı yaşıyoruz. Dolayısıyla çok bir etkisi olacak kanısında değilim. Yani iyi bir şey ama çok bir etkisi olmayacak. Buyurun.
Peki içeriye dönelim o zaman tekrar. E, Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi yayınlandı. E, on iki ay sonra yıllık enflasyon beklentileri piyasa katılımcıları için bir nokta dört puan azalarak yüzde otuz bir nokta sekiz seviyesine, ne güzel güldürdüm sizi.
Evet.
Hane halkı için dört nokta altı puan azalmış, o da yetmiş bir buçuğa düşmüş, yetmiş bir nokta beşe.
Evet.
E, reel sektör için de sıfır nokta iki puan artarak yüzde elli altı nokta iki seviyesine yükselmiş. Peki bu rakamlar için ne diyecek?
Bu rakamlar için ne diyeceğim biliyor musun? Çok aslında şey bir komedi gösterisi var. Tam bir komedi var. Bu piyasa katılımcı anketlerinde ankettekiler kimlerdir, ne yerler, ne içerler ben hakikaten <laughs> merak ediyorum.
Evet.
Halktan o kadar kopuklar ki aralarında kırk puanlık fark var. kırk puan. kırk puan. Böyle az uz değil.
Abi halkla hiç sokağa çıkmıyorsunuz ya. Siz neyi, neyi içiyorsunuz? Nereden alışveriş yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum. Herhalde şu hani lüks restoranlardan çıkmayanlar herhalde bunlar diye düşünüyorum. Hani diyorlar ya lüks restoranlar dolu bilmem ne falan. Çünkü halkın oraya gitme şansı yok. Niye yok? E, gitse zaten bir seferde şeyin maaşını vermiş olacak. Halkın çünkü yüzde elliden fazlası asgari ücretle çalışıyor. Maaşını bırakmış olacak adam. Dolayısıyla bu piyasa katılımcı anketi bence Merkez Bankası yayınlamasın. Bunlar da yaptığı ankette verdiği cevaplara utansınlar. Vatandaş ne diyor? En kötü yüzde yetmiş bir buçuk olacak diye enflasyon. Gelecek sene on iki ay sonrası için. Yılbaşı için demiyor bak, on iki ay sonrası için diyor. Onlar ne diyor? otuz bir nokta sekiz olacak. Nasıl olacak? Nasıl indireceksin otuz bir nokta sekize? Reel sektör, yani sanayi sektörü, ticaret sektörü ise orada yükselmiş. elli altıdan elli altı nokta ikiye yükselmiş enflasyon beklentisi. Bakın orası da enteresan. Ama orayla bile e, ne kadar var? yirmi beş puan fark var. Piyasa katılımcılarının, e, piyasa katılımcıları anketinin. Yani hakikaten komedi. Bu piyasa katılımcıları kimse hakikaten komediler bunlar yani. Gerçek enflasyonu vatandaş söylemiş. yetmiş bir buçuk. İnerse inerse buraya iner demiş. Bitti. Yapacak bir şey yok. Bir iyileşme var mı vatandaşın tahmininde?
Evet.
Var. Ama öyle çok büyük kayda değer değil. Yani yetmişlerin üzerinde bir enflasyon beklentisi var. İşte neden bankalardaki her şeye rağmen mevduat artmıyor? Çünkü vatandaş sen elli veriyorsun. Vatandaş yetmiş buçuk bek-, yetmiş bir buçuk bekliyor. E sen elli, elli elli beş faiz veriyorsun. E adam kafadan zaten yirmi puan zarar ediyor. on, on altı on yedi puan zarar ediyor. Niye yatırsın mevduata parasını? Zaten sıkıntı bu. Böyle bir durumda enflasyon düşer. E düşmez tabii enflasyon. Nasıl düşecek böyle bir durumda? Bu sıkıntı tabii. Çok ciddi anlamda sıkıntı. Diğer taraftan buyurun amanızı alayım ondan sonra devam edin.
Ama
Buyurun.
Deniz, e, Denizbank Genel Müdürü Hakan Ateş'in bir açıklaması var.
Buyurun.
Ona da sormuşlar enflasyon nasıl düşer diye. O şöyle açıklamış da onu da söylemek isterim, sormak isterim size.
Evet.
Belki biraz canımız yanacak ama halkımızın acı reçete diye adlandırdığı maliyetlere katlanarak yanıtını vermiş.
Yani o da faturayı halka çıkarmış. Niye halka çıkarmadan dönüp halka çıkarmadan bunu yapabilir mi?
Evet.
Yapabilir. Nasıl yapabilir? Tasarrufla bal gibi yapabilir. Sayın Hakan Ateş herhalde bunu hesaplamadı. Yani illa vatandaşa mı yüklenmek? Yani anlamakta zorlandığım nokta şu. İlla vatandaşa mı yüklenmek gerekiyor? Sayın Hakan Ateş, ben de onu merak ediyorum. Yok. Gidip Ankara rahatlıkla tasarruf yaparak bunu engelleyebilir. Çünkü vatandaşın zaten harcayacak parası yok. En büyük sıkıntı bu.
Parası olmayan adam da hala diyorsun ki ben acı reçel sanacağım. Ya neyi içireceksin? Asgari ücret de kes o zaman. Onu da kes. Hiç verme. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla mesela Hakan Ateş'in bu söylediği yanlış. Yani kusura bakmasın. Yani Hakan acı reçeteye vatandaşı içirmekte Sayın Hakan Ateş enflasyon düşmüyor. Çünkü enflasyonun sebebi vatandaş değil. Tüketici enflasyonu değil Türkiye'deki enflasyon. Bunu bir türlü anlayamıyorlar. Ya da anlamak istemeyebilirler. Bilemiyorum. Herkesin keyiflerinde anladığım kadarıyla. Kimse de anlamak istemiyor bunu. Ama orta, durum ortada.
Evet.
Bakın elektriğe zam yapıldı değil mi? Hadi biraz onu konuşalım. Neden enflasyon?
Yüzde otuz sekize varan oranda hem de.
Yüzde otuz sekiz. Sen diyorsun ki ben elektriğe yüzde otuz sekiz zam yaptım. Bundan sonra yılbaşına kadar daha zamlar da gelebilir ama yıl sonu enflasyon otuz sekiz olacak. Bu dalga geçmekten başka bir şey değil. Vatandaş mı yaptı elektriğe yüzde otuz sekiz zammı? Enflasyon vatandaş mı yükseltti şimdi? Niye? Kamusal ihtiyaçtan dolayı arttırdınız siz bunu. Kamu kesimin parasal ihtiyaçtan dolayı arttırdınız. Vatandaşın çok fazla tüketti de talebi çok da ben onun için elektriğe zam mı yapıyorum dediniz. Hayır. Alın işte, alın örneği. Vatandaşın burada elektriğin fiyatının artırılması vatandaşın tüketiminin ne günahı var, ne etkisi var? Hadi gelin tartışalım. Oysa bu enflasyonu yüzde bir ile bir buçuk arasında artıracak bir olay. Bir ile bir buçuk yükseltecek. Ağustos'ta göreceğiz enflasyon şeyini. E şimdi kalkıyorsun vatandaş. Ya vatandaş ne yapsın kardeşim? Vatandaş mı yaptı bu zammı ya? Vatandaş elektriği yedi mi? Fazla mı tüketti? Yok. E peki niye zam yaptınız o zaman? Ha demek ki elektrik üreten firmaların enerji açığı var. Yani parasal açığı var. Onun için ödediniz. Onun için bu zammı yaptınız. O zaman vatandaşa niye yükleniyorsunuz? Sayın Hakan Ateş umarım bunları görüyordur. Burada net söylemek lazım. En az yüzde bir Temmuz ayı enflasyonunu bu enerji fiyatları arttıracak. Bir de bunun şey, e, e, artı etkili olacak. Çünkü bu maliyeti etkiliyor doğrudan. Bu doğrudan maliyeti etkilediği için bunun bir de dalga dalga büyüyerek etkisi olacak. Dolayısıyla Türkiye'deki enflasyonun düşmesi mümkün değil. Kimse vatandaşa bakmasın. Devletin kamusal açığının enflasyonu yükselttiğinin açık göstergesi bu. Açık ve net göstergesi. Dolayısıyla bu olmadığı için Türkiye'deki ekonomi düzelmesi mümkün değil. Böyle işte carry trade ile vesaire bir yere varamazsın ki carry trade de düşüyor. Bak dövizde sıkıntı büyüyecek. Carry trade de düşüyor. İthalat ihracat rakamları daha görmedik. Altın dışında, altın ithalatı dışında ne kadar bir tasarruf var, ne kadar ithalat azalmış bunu hep beraber göreceğiz. Azaldı mı azalmadı bunu hep beraber göreceğiz. Ama geçen hafta döviz rezervinde bir buçuk milyar dolarlık bir azalma söz konusu. Ay yirmi beşi itibariyle. Bu çok ciddi bir rakam.
Tamam mı? Carry trade'den insanlar ufak ufak çıkıyor. Demek ki bir sıkıntı var. Bunu da Ankara'nın artık parasal tradinglerle bu işin yürümeyeceğini herkesin anlaması gerekiyor. Bu sıkışıklık önümüzdeki dönemde artacak gibi. Çünkü benim gördüğüm turizmden beklenen kaynak gelmeyecek gibi görünüyor. Yani şu an gördüğüm, baktığım turizmden istenen döviz oluşturulamayacak gibi görünüyor, girmeyecek gibi görünüyor. Bu ekonomi açısından ciddi bir sıkıntı. Önümüzdeki günlerde kurun basıncını daha da artırır. Umarım Ankara buna göre tedbir alıyordur.
Umarız diyelim. Yani biz her gün siz ağzınızda gerçekten tüy bitti bunu anlatmak için uğraşıyorsunuz ama umarım birileri bir gün duyacaktır gerçekten bunu.
Umarım. İnşallah.
Peki, e, bir de e, TOBB'un verileri var. Son olarak onu sormak istiyorum. E, Mayıs ayında bin yedi yüz elli dokuz şirket kapanmış. Buna göre kapanan, e, şirket sayısı bir önceki aya göre yüzde kırk dokuz nokta iki. Çok büyük rakam değil mi?
Çok büyük rakam. Ee, Ağustos, Eylül'de daha çok batmalar, kapanmalar maalesef göreceğiz. Yani daha önce de uyarmıştık. yüzde kırk dokuz artmış. yüzde kırk dokuz çok ciddi rakam bir önceki aya göre. Ee, önümüzdeki dönemde maalesef daha fazla batışlar gösterecek. Çünkü bunu daha, daha önce anlattık. Yani şu an baktığımız zaman rakamlara bayramda mevduat faizleri düşmüş. Ama buna karşı kredi faizleri çok ciddi şekilde artmış. Tüketici kredileri yetmişlere geçmiş. Ticari krediler yetmişlere dayanmış. Ha, çok ciddi şekilde artmış. Mevduat faizi düşmesi zaman kredi faizlerinde bir gevşeme olmamış. Şimdi bir sürü kişi diyecek ki ya mevduat faizi de direkt kredi faize bağlantılıdır ama dolaylı olarak bağlantılı. Doğrudan değil ama dolaylı olarak bankaların kaynak maliyetini aşağı çekme açısından dolaylı olarak bağlantılı. Tamam, dolayısıyla e, bu bir göstergedir. Ona rağmen kredi faizleri yükselmiş. Demek ki bir sıkıntı var. Bu kredi faizlerinin yükselişi firmaları çok ciddi şekilde hırpalayacak. Neden hırpalayacak? İhracatta zorlanıyor firmalar. Mallar çok pahalı. İç pazarı daraltıyorsun. E adam nereye üretip ne satacak? Şimdi kapasite kullanım oranlarını göreceğiz. İç ticaret ne kadar daralmış göreceğiz. E bu adamlar ne yapacak o zaman? Nereye mal satacak? İşte bu içerideki firmaların önümüzdeki dönemde daha da sıkışacağını gösteriyor. Daha çok sıkışacağını gösteriyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde kapanan firma sayısı daha artacak, işsizlik de artacak maalesef. Bunu hep beraber yaşayacağız.
Peki bugünü yine güzel bir haberle kapatamadık maalesef. Herkese iyi hafta sonları dileyelim. Umarım pazartesi günü daha iyi bir gün olur. Görüşmek üzere pazartesi günü. Hoşça kalın.
İyi hafta sonları. Umarım önümüzdeki hafta bu haftada çok daha iyi olur. Ama çok ümitkar değilim maalesef.